Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ablasının eşi olan Caner'le beraber çok güzel bir görüntü paylaşmış. Instagram paylaşımı herkes tarafından çok beğenilmiş. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ve Caner'in çok güzel görüntülerini ve çektirdikleri selfie'ni sizlerle paylaşmaktayım. Oldukça güzel görüntülerimiz yer almakta. Sizler için her gün yepyeni kareleri paylaşıyoruz. Ve umarım sizler de beğeniyorsunuzdur. Eğer beğendiyseniz like ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.